Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün envanterimizin tanıtımını e, çekeceğiz arkadaşlar. Size söz verdiğimiz gibi P U B G Mobile videosu da gelecek. Şimdi hesap tanıtımımızı yapacağız arkadaşlar. Aslında oyuna B C hiç atmadık. Hemen videoya geçelim Ahmet.
Evet arkadaşlar, şuradan bir klanımızdan da e, kendi klanım arkadaşlar bu arada. Çünkü şurada Muhammed Emre de yazmasından görüyorsunuz. Kingay koyacaktım aslında timimin adını ama yanlış koymuşum. Evet arkadaşlar, e, şimdi Envanter tanıtımı videomuza da geçelim. Şurada şunu da alalım. E, şunu şöyle bir çarpılayalım. Şunu şuraya alalım abi. Şu an altı tane arkadaşımız var ve hiçbiri oyunda değil. Ve ilk olarak setlerimizle başlayalım abi. Ee, şöyle bir tane sekizinci sezon giysisimiz bir giysisi var abi. Sonra şöyle bir tane süreli bir tane de e, turuncu siyah kadın elbisemiz var. Sonra şöyle bir tane usta şef e, beyaz bir tane elbisemiz var. Sonra şöyle bir de turuncu siyahın, yani bu bunun erkek hali var arkadaşlar. Ee, karşınızda şu anda biraz internette sıkıntı var şu anda ve geldi şu anda.
Heh, geldi.
Ve başlıklarımıza geçecek bir tane beremiz var. Sonra şöyle bir tane beşinci rütbede verilen var.
Arkadaşlar bu arada şey abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi.
Evet, şöyle Dining Şef'in de devamı var. Sonra devriye şapkası var.
Arkadaşlar benim hesabıma da istek atabilirsiniz. Mehmet'inkine de atabilirsiniz. Benimkinin adı Azrail Ker.
Evet, Ömer'inki Azra İlker. Bana de arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz arkadaşlar. Herkesinkini bunu, bu videodan sonra kabul ediyorum. King, King evet arkadaşlar, Kinga Emre altı.
Klana da istek atabilirsiniz.
Hepsi birleşik. Kinga Emre altı. Kinga Emre'nin ikisi de küçük. Evet arkadaşlar, bana şu anda arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Ee, herkesinkini kabul edeceğim. Sonra yedinci sezon maskesi var ve serseri gözlüğü var. Sonra şöyle elbisemiz bayağı bir var. Şöyle bir tane e, mandarin ceket var. Sonra mavi. Sonra bir tane sporcu üstü mor var. Sonra şunlar yüklensin. İlk ben yüklenenleri göstereyim. yedinci sezon üstü var. Arkadaşlar şu anda yedinci sezonun setinin tamamı var. Altının da tamamı var. Biraz internette sıkıntı var şu anda. yedinci sezonu giydi arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ee, şöyle bir tane çiçekli mi çiçekli bir tane de gömleğimiz varmış. Sonra şöyle,
Bu güzelmiş. Bunu biz de altın sandığından aldık arkadaşlar.
evet arkadaşlar, şişme mont varmış. Dur, altıncı sezonu giyelim arkadaşlar. altıncı sezon elbisesi. Ee, sonra şöyle bu şunu da yükleyelim abi. Ee, onu da giyelim ve şöyle
Ben ben kendi hesabımda bir tane sete tek atma.
şöyle bir tane de montumuz var. Sonra şu, yani ucu yatırılmamış iyi hesaplardan biri benim hesabım. Ee, sonra bir tane şöyle elbiselerimiz var. Ee, güzel güzel. Şu oyunun baş oyunun başında veriliyor arkadaşlar zaten bu.
Şu güzelmiş lan. Şu güzelmiş. Bu arada eski hesabımızda çok şey vardı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu da
Sıkıntılardan dolayı gitti de, e, gitti hesabımız.
sonra şu, şuna da basalım. Bu da aynısı arkadaşlar.
Sadece bu üçünün hepsi aynı. Bu üçü e, daha var mı?
Evet, sadece şekilleri değişik arkadaşlar. Ha, daha yok. Sonra, sonra pantolonlarımız da bayağı bir var ama da, elbiselerimiz.
Bu zaten hiç sevmiyoruz. Sezonda verirse beğenmiyoruz.
Evet. altıncı sezon elbisesi, altıncı sezon şeyi, mekanik horoz altı, kumaş pantolon mor, kumaş, kumaş pantolon mavi, mavi yazmışlar ama ha.
Oo, bu güzelmiş.
Bu abi bu sezon bug'a girdi bu son güncellemede.
Beyaz abi bu, bu baglı. Okul pantolonu, kanlı taktik pantolon, kargo pantolonu, haki, kargo pantolonu beş, kargo pantolonu mavi diye son ayakkabılarımız var böyle bayağı bir acımasız tavşan. Dur şunları çıkaralım abi.
Pantolonu çıkar abi.
Şunları çıkaralım ki görünmesin. Ayakkabımız iyi görünsün. Acımasız tavşan var. Sonra altıncı sezon taktik bot, yedinci sezon ayakkabısı, mekanik, mekanik horoz ayakkabısı.
Abi biz, biz bunu çok seviyoruz.
Şöyle bir tane, bunu görmeye gerek yok zaten. Okul ayakkabısından iki tanemiz var. Herhalde birini de askeri sandıktan çıkardık. Şöyle bir tane koşu ayakkabısı var.
Bunu biz be, şeyle aldık.
Okul papucuymuş bu bu arada. Sonra şöyle bir tane de e, koşu ayakkabımız var.
Bunu bir şey gümüş parçayla aldık. Bunu da gümüş parçayla aldık.
Velcro spor ayakkabımız var. Bilekli spor ayakkabımız var. Serseri botumuz var. Ve şöyle bir tane de iş botumuz var. Şöyle bir tane de iş botumuz var. Ee, sonra kask desenlerimiz, çanta desenimiz yok maalesef oyunu ucu atmadığımız için. Şurada ne gelmiş ya? yedi tane kuponumuz var.
Bunları biz
Biriktiriyoruz bunları abi. Sandık geldiği zaman açacağız.
bir tane klan ismi yenileme kartımız var. Arkadaşlar bunu biz kullanamıyoruz.
Aa! Kullanılıyor.
Biz bir kere ben bir kere denedim ama işlemiyor. Yani siz de bo boş boşuna klan paranızı harcatmayın.
Evet arkadaşlar, hiç silahımızın desenleri yok. Maalesef oyunu ucu atmadığımız için maalesef sadece şurada bir tane tava, sadece tava desenimiz var.
Pub
bin dört yüz kırk gümüş parçacığı aldık.
P U B G Mobile olsaydı silah desenimiz olurdu abi. Light hiç vermiyor. Aha daha yeni elbisemizin süresi bitmiş lan.
Aa, Dyna elbisesi süresi bitmiş abi.
<laughs>
E, bu elbisemizi de giyelim abi.
Abi yok.
Ee, yani görebileceğiniz
Bu arada arkadaşlar e, size bir şey göstereceğim. Bu da çok işinize yarayacak bir şey olacak arkadaşlar. E, shop'a gireceksiniz arkadaşlar, yani dükkana.
bunu biliyorlar büyük ihtimal. Ödülleri aldan şöyle bak, şu alttaki bende o kadar gümüş parçacık yok ama ben ben şuradan aldım abi.
Ben kendi hesabımı aldım.
Ben şuradaki tavayı aldım.
Ben kendi hesabımı aldım o şapkayı.
Anında şuradaki şapkayı aldığınız zaman size bir tane emoji veriyor. Böyle kafasını mafasını sallıyor. Ee, hayır. E, ş-
Ben kendi hesabımı aldım arkadaşlar süresini.
ha, şu, abi bu ne ya? Başımızdakileri çıkar.
Ne abi?
Ben ben bununla bunu setliyorum abi.
Baksana abi. Bunun altındaki set güzel değil ya.
Bu ya. Bunların ikisi iyi set gidiyor. Evet arkadaşlar, böyle de şu anda arkadaşlarımız da var. Bizim mesela bizim King Item'den King Ay Gazi var.
A- Azrail Ker benim.
King Ay Ekin var. Evet arkadaşlar, şu anda Ömer'in hesabına da popülerlikleri yağdırabilirsiniz.
Azrail Ker benim. Bu arada arkadaşlar P U B G Mobile Türkiye'ye çok teşekkür ederim. Oyuna çok gündür giriş yapmıyordum diye bana polis seti falan verdiler arkadaşlar. Buradan da çok teşekkür ederim onlara.
Evet arkadaşlar, Ömer'in görüyorsunuz şu anda kırk K popülerliği var. Ee, Ömer'i kanalımıza davet edelim şöyle bir.
K değil lan. K ne oğlum?
Ee, Evet arkadaşlar, şu anda benim seviyemi görüyorsunuz.
kırk normal popülerlik.
Seviyem kırk dört seviye ve güzel bir de hesabımız var arkadaşlar.
Avatarlarımızı da gösterelim.
Muhammed Emre lider yazıyor. Bunu buraya Kinga yapacağım Muhammed Emre yerine. iki bin yüz K popülerliğimiz var arkadaşlar.
iki bin yüz.
İnşallah bana popülerlik atarsınız ve yükseliriz.
Atanlara da çok teşekkür ederiz.
Ee, şöyle e, kademelere bakalım.
Avatarımız
Şu anda platin birim arkadaşlar. Elmas olup A V M desenini de alacağız. Ve A V M desenimiz olacak. İstatistiklere giriyorum. altmış beş maç, dokuz galibiyet, kırk en iyi maç. Leş yüz altmış iki, leş ölüm iki iki yetmiş dokuz. Bence şu anlık ortalamamız kötü arkadaşlar.
avatarlarımıza da baksanıza. Avatarlar.
Şuradan bakıyor.
He, avatar mı?
He, şuna.
Ha, şu, şurada arkadaşlar düzenleye basıyorsunuz. Sonra şurada unvanımız maalesef yok. Avatarımız e, üç, altı, dokuz, on, on iki tane avatarımız var. Çerçevemiz üç, altı tane de çerçevemiz var.
Eskiden şey
Bağlantımız da bir tane vardı. Abimle bağlantım vardı ama o gitmiş arkadaşlar. Sonra yeni bir Lucky Draw geldi. Oyuna ucu atmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü oyuna para atmak gerçekten de enayiliktir. Ben oyuna para atmak istemiyorum. Çünkü oyuna para atmadan da böyle bir hesap çıkarabiliyor musunuz? Ee, hesabım iyi olması olmamasına rağmen ben yine de seviyorum abi. Ee,
Abi şimdi silah desenli olsa farklı bir mermi mi atacak? Daha mı güçlü olacak?
evet arkadaşlar, bence çok saçma. Ee, arkadaşlar şu an I D'mi görüyorsunuz. I D'm yedi yüz kırk sıfır yetmiş yedi bin üç yüz I D'm var arkadaşlar. Bana e, isteyenler popülerlik de atabilirsiniz arkadaşlar.
Popülerlik atmayı.
Arkadaşlık isteği de gönderebilirsiniz. E, bu videoyu YouTube'da görebilirsiniz arkadaşlar. Elimizde de şöyle bir M dört yüz on altımızda çekelim hemen. Yakın dövüş otomatik e, M dört yüz on altıyı çek çek babayım.
Bu arada arkadaşlar videoyu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. E, kendinize çok çok iyi bakın. E, hoşça kalın arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz.